Buzulların gökyüzüne uzandığı, renkli sokaklarda tango ezgilerinin yankılandığı bir ülke. Hoş geldiniz. Burası Arjantin. Bu videoda Arjantin'de yaşam nasıl, neler ucuz, neler pahalı, nereye gidilir, neler yenilir hepsini konuşacağız. Hazırsanız Arjantin'in sürprizlerle dolu dünyasına dalıyoruz. Güney Amerika'nın en büyük ülkelerinden biri olan Arjantin'in nüfusu 45 milyonun üzerinde. Başkent Buenos Aires Avrupa havasını Latin ruhuyla harmanlıyor. İspanyolca konuşulan bu ülkede para birimi Arjantin pesosu. Ancak dikkat! Ekonomik dalgalanmalar yüzünden fiyatlar bazen saatlik bile değişebiliyor. Peki Arjantin'de yaşamak ne kadara mal olur? Merkezde bir daire kiralamak istiyorsanız ortalama 120 bin peso, yaklaşık 135 dolar ödemeniz gerekiyor. Markete gittiniz, temel ihtiyaçlarınız için aylık 90 bin peso, yaklaşık 100 dolar yeterli olabilir. Kulağa ucuz geliyor, değil mi? Ama unutmayın, ülkede enflasyon çok yüksek. Fiyatlar sabit değil, dalgalanıyor. Bu yüzden yerli halkın alım gücü zaman zaman oldukça zorlanabiliyor. Arjantin denince akla ilk ne gelir? Elbette futbol, tango ve et dolu mangallar. Maradona ve Messi'nin doğduğu bu ülkede futbol bir tutkudan fazlası. Sokakta dans eden insanlar görmek sürpriz değil çünkü tango burada doğdu. Ve bir Arjantinli ile tanıştığınızda elinde mutlaka bir mate çayı olur. Ama bu sadece bir içecek değil, bir dostluk ritüeli. Arjantin doğa harikalarıyla dolu. Kuzeyde sınırları zorlayan bir güzellik, Iguazu şelaleleri. Güneyde ise dev bir buz kütlesi, Perito Moreno buzulu. Şarap sevenler için Mendoza, renkli sokaklar ve sanat için La Boca, tarihle iç içe bir gün için Recoleta mezarlığı. Her zevke uygun bir Arjantin rotası sizi bekliyor. Arjantin'de yaşamak mı, sadece gezmek mi? İşte karar vermeden önce bilmeniz gerekenler. Avantajlar: ucuz yaşam, sıcak insanlar, nefes kesici doğa, zengin kültür. Zorluklar: ekonomik belirsizlik, kur dalgalanmaları ve zaman zaman politik karışıklıklar. Ama her şeyin ötesinde burası sizi kendine bağlayan bir ülke. Arjantin. Keşfetmekten sıkılmayacağınız, bazen sizi şaşırtacak ama her zaman büyüleyecek bir ülke. Eğer siz de Güney Amerika'da farklı bir dünya tanımak istiyorsanız Arjantin listenizin ilk sıralarında olmalı. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere.